Siz dokunulmazlıkları kaldıracak mısınız diye. Evet bakın, ben Ankara'ya gittiğimizde Cumhuriyet Halk Partisi milletvekili adayı olmak için gittiğimizde aday adayı. Genel merkezde genel başkanımızın bize koyduğu bir şey var. Taahhütname verdik. Biz Cumhuriyet Halk Partisi milletvekili olarak Ankara'ya gittiğimizde kayıtsız şartsız ve gayri kabili rücu olmak üzere, geriye dönülmek üzere Ankara'da parlamentoda dokunulmazlıkların kaldırılması konusunda oy vereceğime namusum ve şerefim üzerine and içerim, yemin ederim diye söz verdim. iki bin iki yılında bu sözü şu anda başbakanımız da vermişti. iki bin iki yılında bir televizyon programında milletvekili dokunulmazlıklarının kaldırılacağına söz vermişti Türk halkına. Soruyorum, bu sözü yerine getirdi mi Sayın Başbakan? Getirmedi arkadaşlar. Bakın biz milletvekili dokunulmazlığı sadece ve sadece söylediğimiz, bu mikrofonda söylediğimiz ve parlamentoda söylediğimiz sözlerle sınırlı. Asla hırsızlıktan, rüşvetten, iltimastan, ihaleye fesat karıştırmaktan, başkalarına çıkar sağlamaktan milletvekilleri dokunulmazlığın arkasına saklanmayacak. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak Türkiye'ye böylesine herkesin eşit olduğu, milletvekilinde, generalin de herkesin eşit olduğu gerçek bir demokrasiyi Türkiye'ye getireceğiz. Buna da söz veriyoruz. Yine demokrasimizin en önemli zaaflarından bir tanesi milletvekillerini siyasi partilerin genel başkanı Ankara'dan atıyor. Balıkesir'den sen, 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 sen milletvekilisin diyor. Türkiye'ye söz veriyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi iktidara geldiğinde ilk işlerimizden bir tanesi de siyasi partiler kanununu değiştirerek milletvekillerini hangi partiden olursa olsun genel başkanların ataması yerine halkın ve o partilerin kayıtlı üyelerinin belirleyeceği zorunlu seçime getireceğiz ve Türkiye'de padişahlık düzenini yıkacağız. Bunu mutlaka gerçekleştireceğiz.